Evet, 1,5 saatlik keyifli bir yolculuktan sonra Bodrum'dan Datça'ya geldik. Feribotumuz limana yanaşıyor. Aracımız aşağıda bekliyor. Datça'da bizi bekliyor. Evet, yavaş yavaş inelim o zaman. Datça Feribot iskelesinden yaklaşık 20-25 dakikalık bir yolculukla ilk noktamız Hayıtbükü'ne geldik. Evet, yol bitti. Karşımıza deniz çıktı. Biz de tam bunu istiyorduk zaten. Yaşasın tatil. Şöyle camımızı da bir açalım. Güzel bir deniz havası alalım. Evet, harika. Küçük şirin bir sahil kasabası derler ya, işte burası orası. Yani Hayıtbükü'ndeyiz. Datça, Datça, Datça. Yıllardır Datça derim. Nihayet kısmet oldu. O aslında otelleri gezmek için çıkmıştım yola. Bodrum'dan başladım. Marmaris'e geçerken dedik ki feribotla Datça yapalım. Pazar günü nasıl olsa otelci arkadaşlar çalışmıyorlar. Pazar gününü Datça'da değerlendirelim. Sonra Marmaris'e devam ederiz. Datça, Datça diyorum ama aslında olayımız biraz farklı. Datça'da hemen hemen hiç durmadım. Merkezde zaman geçirmedim. Direkt en çok merak edilen büklerin olduğu bölgeye geldim. Dün akşam saatteydi. Fazla bir çekim yapma şansımız olmadı. Bugün sabah kahvaltıdan sonra bölgedeki gezebilecek olduğumuz, arabayla gidebilecek olduğumuz koyları, bu bölgenin deyimiyle bükleri gezmeye başladık. İlk noktamız Hayıtbükü. Şöyle beraberce bir güzel manzara alalım. Hayıtbükü bölgedeki en küçük koylardan bir tanesi aslında. Yaklaşık burası 400 metre kadar falan tahminen söylüyorum. Datça'dan yola çıktığımızda ortalama yarım saatlik bir yolculuktan sonra Palamutbükü, Ovabükü ve Hayıtbükü kavşağına geliyorsunuz. Artık hangisinden önce başlamak istiyorsanız ona göre kavşaktan, yol ayrımından devam edebiliyorsunuz.
Datça koylarını gezerken gelmeden, görmeden, yüzmeden olmayacak bir nokta Gabaklar Koyu. Gabaklar Koyu bundan bir önce güzel görüntüler paylaştığımız Hayıtbükü'ne sadece birkaç dakika mesafede arabayla. Dolayısıyla eğer yolunuz düşer de Hayıtbükü'ne gelirseniz mutlaka bir yüzme molasında Gabaklar Koyu'nda vermenizi tavsiye ederim. Hatta zamanınız varsa en az bir yarım gün, belki bir günü dinlenmek için ve bu tertemiz denize girmek için ayırmanızı tavsiye ederim. Bu denizin tadını çıkarmak için yeterince şezlong ve şemsiye imkanı mevcut. Ben çok fazla konuşmadan Gabaklar Koyu'nun güzelliğiyle sizi bir süre baş başa bırakayım. Evet, birkaç dakika önce yukarıdan kuş bakışı görüntüsünü paylaştığım Gabaklar Koyu, diğer adıyla Kızılbük sahilindeyim. Pırıl pırıl ve davetkar bir denizin birkaç adım yakınındayım. Her ne kadar bugün akşama kadar yüzmeyeceğim diye bir karar almıştım. Çünkü arka arkaya her yeri görmeye çalışıyorum. Biraz zaman problemim var. Yine de ne kadar dayanabilirim bilmiyorum. Hani girip ondan sonra bütün mesaiyi bir kenara atıp akşama kadar burada kalabilirim. Uzaklaşayım. Gabaklar Koyu, diğer adıyla Kızılbük'te böyle çok güzel bir plaj işletmesi var. Şezlonglar, şemsiyeler, minderler. Çok güzel böyle bir koru içerisinde, ağaçlar içerisinde oldukça temiz ve nezih. İsterseniz günübirlik gelip burada şezlonglara, şemsiyelere herhangi bir ücret ödemeden sadece buradaki restoran ve bar hizmetlerinden faydalanarak hizmet alabilirsiniz. Datça koylarını gezerken bu ve buraya benzer çok sayıda koyla karşılaşıyoruz. Bu koyun ismi Kurubük. Anlayacağınız üzere Datça kıyılarındaki koyların birçoğuna bük ismi verilmiş. Yani Palamutbükü, Hayıtbükü, Ovabükü, Kurubük gibi bütün koyların sonu bükle bitirilmiş. Bu denizin karaya yaptığı girinti anlamına geliyor bu bölgede. Kurubük herhangi bir tesisin, herhangi bir kafeteryanın vesaire olmadığı bir nokta. Aracınızda geçerken sıcaktan da bunaldıysanız böyle birkaç kulaç atıp serinleyip belki bir soğuk bir şeyler içip daha sonra devam edeceğiniz bir koy diyelim. Ovabükü ile Palamutbükü arasında.
Ve nihayet şu anda Datça'nın ismi en çok duyulan ve en çok bilinen koyu olan Palamutbükü'ndeyiz. Palamutbükü Datça etrafındaki koylar arasında sahil şeridi en uzun olan ama pırıl pırıl minik taşlarıyla, akvaryum gibi deniziyle gerçekten gelmeden görmeden olmaz diyeceğimiz koylarından bir tanesi. Uzun bir sahil şeridi olması sebebiyle diğer koylara oranla biraz daha fazla sayıda otel, motel, restoran, kafeterya bulmak ve seçeneğimizi biraz daha artırmak, alacağımız hizmetler açısından biraz daha artırmak mümkün. Ama yine Datça'nın etrafındaki diğer tüm koylarda olduğu gibi burada da ana fikir bu güzel deniz. Ustam, Datça deyince
Atla Tekin Usta dondurma gelir.
ya şimdi bal badem aldık, çikolata aldık, karadut aldık.
Direkt Datça'nın karadutu.
Doğru mu yaptık yani?
Doğrudur, evet, kesinlikle.
Şimdi hepsi birbirinden güzel görünüyor.
Tabii meyvelerimizde ekstra bir şeker yok.
Bunu bitirip geri geleyim mi ben?
Tabii ki de.
Palamutbükü'ndeyim. Datça'ya gelince Tekin Usta markasıyla dondurma yemeden Tekin Usta markasından dondurma olmaz dediler. İyi peki dedik. Başladık. <laughs> Herhalde bir külah daha alacağım gibi görünüyor. Ustam ikinci külaha geleceğim dedim, geldim.
Evet abi.
Şimdi bunun sırrı ne? Sen bana önce sırrını söyle. Ben bir taneyi bitirdim.
Bunun sırrı meyvelerimizde ekstra şeker olmamasıdır.
İkinci, hatta belki üçüncüye gidecek bu iş yani.
Diğerlerinde de keçi sütü, doğal salebi ve pancar şekerinin olmasıdır. Sırrı
Keçi sütü, doğal salep ve doğal pancar şekeri kullanıyoruz.
pancar şekeri, işlenmemiş şeker.
Bence keçi sütü en ön planda olan, öyle diyelim değil mi?
Aynen.
Peki o zaman şu Datça bal bademden şöyle göstererek gideyim.
Evet.
Datça bal bademden ve kara böğürtlenden.
Bal bademli, incirli cevizli.
Bir de senin favorin hangisi?
İncirli cevizli bal bademli.
Bir de incirli cevizliden. Yani bana kalsa yine bir daha hepsinden şöyle bir dönelim diyeceğim de.
Ondan sonra işin ucunda
Mükemmel bir seçim oldu abi.
valla zaten bütün antrenmanlar boşa gitti.
Hiçbir şey olmaz abi.
Evet.
Hiçbir şey olmaz abi.
Sabırsızlanıyorum.
Bu da tamamdır.
Çok teşekkürler.
Abi afiyet olsun diyorum.
Ve nihayet günün sonunda Ovabükü'ndeyim. Ovabükü Datça ve Koyları gezi planımın son noktasıydı. Bugün gün boyunca Datça koylarından karayoluyla gidebilecek olanların hemen hemen hepsine gitmeye çalıştım. Aslında buraya minimum birkaç gün daha ayırmak lazım. Karayolundan gidilemeyen, tekneyle gidilebilen koylar var. Belki bunları da görmek lazım ama benim zamanım olmadığı için, yarın Marmaris'e devam etmem gerektiği için bugün elimden geldiği kadar popüler olanları gezdim, dolaştım ve görüntüleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Şu anda da programın son noktası Ovabükü'ndeyim. Ovabükü en son gezdiğimiz Palamutbükü'ne göre çok daha salaş, Hayıtbükü'ne göre daha uzun bir sahile sahip ama biraz daha kendi halinde, daha çok böyle aile işletmelerinin hakim olduğu, gösterişsiz ama bir o kadar keyifli bir nokta. Ovabükü'ne geldiğiniz zaman çok fazla böyle nitelikli otel, motel, restoran bulma şansınız yok. Dediğim gibi daha çok kendi halinde aile işletmeleri hizmet veriyor. Ama sahil gerçekten insanı dinlendirecek ve böyle başka dünyalara alıp götürecek kadar güzel. Akşam saatleri biraz rüzgarlı. Ben de mikrofonu ağzıma kadar böyle yaklaştırmak zorunda kaldım. Hemen arkam gün batımı. Tepenin ardından gayet güzel bir görüntü bize eşlik ediyor. Ben de günün finalinde gün boyu o güzel yerlerde denize giremedim ama her ne kadar biraz dalgalı da olsa burada affetmeyeceğim. Tabii ki öncesinde badem aromalı Datça gazozumu içerek. Yarın sabah Eski Datça ve sonrasında Marmaris'te görüşmek üzere.
I tried so
Bu sabah yolum Eski Datça'ya düştü. Düştü diyorum çünkü normalde benim planlamamda Ovabükü'nden yola çıkıp Marmaris'e devam etmek vardı. Ama yol güzergahında Eski Datça tabelasını görünce daha önce birkaç kez gelip çok etkilendiğim, sevdiğim bu güzel köyü biraz görüntülemek ve bu görüntüleri sizlerle paylaşmak için karar verdim. Şimdi sabah erken saatlerde gelmiş olduğum için de biraz şanslıyım. Çünkü normal zamanlarda fotoğraf, video çekmek için böyle hep arkanızda insanlar olur ve tenha bir yerler bulmaya çalışırsınız. Oysa şimdi hemen hemen hiç kimse yok diyebilirim. Sabah çok erken saatte geldim çünkü. Şu anda ise sanki benim için boşaltılmış bir tiyatro sahnesini andırıyor. Hadi gelin beraber gezelim. Ve şimdi Eski Datça gezimizin final bölümünde Can Baba'nın, yani Can Yücel'in ömrünün son 10 yılını geçirdiği Eski Datça'nın bu sokağında bulunan evine doğru ilerliyoruz.
Mekanım Datça Olsun isimli kitabının ardından, vefatının ardından Datça şehrine defnedilen Can Yücel, kendine has üslubuyla yazdığı şiirler, yazılar ve çevirilerle iz bıraktı ve gönüllerde taht kurdu. Vefatının ardından Datça şehrine defnedildi ve burada bulunan evi de bir süre müze olarak kullanıldı. Ancak anıt mezarına yapılan saygısızca bir saldırıdan sonra eşi Güler Yücel bu evi ziyarete kapattı. Bir süre Datçalılara küstü. Çünkü bu saldırıyı yapanlar bir şekilde bulunamadılar ve Güler Yücel de her ne kadar Can Baba'yı sevenler üzülecek olsalar da artık evi ziyarete kapatmak istiyorum dedi. Şimdi ise biz gezimizin son bölümünde Can Yücel anısına onun evini kısaca böyle bir kapısında ziyaret ediyoruz. Ve kısa bir videodan sonra bu güzel sokaktan küçük adımlarla ilerleyerek gezimizi sona erdiriyoruz.